S hashtag G J B hashtag mi bilyon mu O T hashtag K hashtag yenin gur kare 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 U. Ah bir segigeli daha. S kare kims kare N S G G A B hashtag mela kare F edom. Yazık, K hashtag lar I M kare I gör uyon mu? Ah evet canım, diyete mi başladın? K N kare bu R kare hashtag adı on Robux verisi misisin S G kare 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 E tişört alkam. Hangi ara kankalara mankalara geçtin lan? S G abin sana on Robux verir, başka kapıya. S E G hashtag G apim pro hashtag sten D R G R L L Fevdit S G abiniz keşke bunları öğreteceğine önce size bir dil öğretim dersi verseymiş. H C E G kare L. Yazık. Necis bende S K G Ü A B hashtag M I Z L Y M verdi. Yazık.